Arkadaşlarım da çekti. Şimdi ben bu arkadaş Muhammed, ismi Muhammed mi sordum. Sen benden ne anladın? Yüksek sesle konuş. Ne anladın? Benden ne anladın? Ben sana ne söyledim?
Yani okuyor musun dedi.
Yüksek sesle.
Okuyor musun dedi. Biz dedik yani okumuyoruz yani Kur'an-ı Kerim'i okumuyoruz dedi. Meal Arapçası, Arapçasını okuyan dedi.
Arapçasını okuyan? Hı.
Biz de Arapçasını da bilmiyoruz dedi. Okumuyoruz dedi. Mealini de okumuyoruz dedi. Yani anlam önemli dedi. Anlamak önemli. Yani mealinden ne anlıyorsun?
Hiç okumadın mı?
Hiç okumadım.
Hiç bugüne kadar Muhammed hiç okumamış.
Okumadım. Me, meal, mealini okumadım.
Ben Putkıran İlyas. Ben Putkıran İlyas. Burada karşılaştık. Burası Konya.